Isparta'nın ilk ve tek tekerlekli sandalye basketbol takımı 6 Mart Spor Kulübü bugüne kadar ilimizde hiç başarılamamış bir hikayeye imza attı. 2023 yılında kentin tek tekerlekli sandalye basketbol kulübünü kurarak 2. lige başlayan 6 Mart Spor Kulübü grubunu namağlup lider olarak tamamladı. Birinci lig için playoff maçları oynamaya hak kazanan temsilcimiz ilk turda Osmaniye 7 Ocak Spor'u iki maçta da mağlup ederek adını bir üst tura yazdırdı.
Bravo ya, bravo ya, alın.
Temsilcimiz 1. lige çıkma maçındaysa Mardin temsilcisi Kızıltepe ile karşılaştı. Mardin'deki ilk maçta mağlup olan 6 Mart Spor Kulübü, Isparta'da oynanan ikinci maçını ise kazanarak seride durumu 1-1'e taşıdı. Birinci lig için son maç bugün Mardin'de yapıldı. Ancak karşılaşmaya maç öncesi ve esnasında yapılanlar damga vurdu. Dün takımın antrenman yapmasına izin verilmedi. Maç esnasında ise hakemlerin taraflı kararları etkili oldu. Saat 14'te Mardin'de oynanan karşılaşmanın başından sonuna üstün olan taraf Isparta temsilcisi 6 Mart Spor Kulübü'ydü. Son bir dakikaya 56-54 üstün giren temsilcimizin 3 oyuncusu hakem tarafından atıldı. Karşılaşma 58-58 sona ererek uzatmalara gitti. Uzatmalarda ise temsilcimiz önemli oyuncularının da kaybıyla karşılaşmadan mağlup ayrıldı ve 1. Lig'in kapısından döndü. Bu yıl ilk defa profesyonel lige katılmasına rağmen 1. Lig kapısından dönen ve büyük bütçelerle oynayan takımlara kafa tutan Isparta temsilcisi 6 Mart Spor Kulübü kentin spor kültürüne yeni bir soluk getirdi.